Sekiz buçuk kiloluk canavar.
Aa, sekiz buçuk kilo mu geldi?
Sekiz buçuk kilo.
Peki bu program hangi program? Hangi kanalda yayınlanıyor?
De
He?
Deryalı günler.
Evet. Sekiz buçuk değil mi? Sekiz buçukta yayınlanıyor aynı zamanda.
Evet.
Ya bu pulla posta pulu da yapabilirsin he.
Evet.
Söyleyeyim sana. Şimdi bunun ayıklanması ne kadar sürüyor?
yirmi dakika.
yirmi dakika bunun ayıklanması mı sürüyor?
yirmi dakika. Mangallık olacak bu.
Vallahi tebrik ederim seni ya. Ama düzgün düzgün değil mi?
Mangallık olacak. Tabii.
Düzgün ayıklıyorsun yani.
Evet, tabii.
Bir tane pul kalmıyor.
Kesinlikle.
Şimdi bu posta pulu mu?
Evet.
İyi. Bak eline meline batırırsın.
Çekti.
Arkadaşımız Güllü'nün gülü. Bakın evet Arafat. Arafat.
Pul işi tamam.
Pul işi tamam mı?
Evet.
Şimdi bir güzel yıkayacaksın herhalde biraz değil mi onu?
Evet. Ondan sonra fileto.
Oo, filoto çıkaracaksın bundan.
Evet.
Vay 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 vay. Bu balığın adı ne?
Kılçıksız. Bu balığın adı granyoz. Kaya levreği.
Kaya levreği, granyoz.
Evet. Evet.
Sekiz buçuk kilo.
Sekiz buçuk kilo.
Dokuzda da adalara vapur kalkıyor.
Evet.
Kim yakalamış bunu?
Bunu bizim arkadaşlar yakalamış. Olta balığıdır.
Olta balığı.
Oltayla.
Kaç lira bu balık? Beş fazla
Bakalım mideden neler çıkacak, neler yemiş. Oo.
Balık açmış. Hiçbir şey yok.
Aç mı hiçbir şey yok vallahi. Aç kalmış balık vallahi.
Ay yarın ben Ayşe doğum günü yapacak. Ezgi'ye bayramda.
Vallahi şuraya bak. Şimdi bunun yok değil mi şeyi, yumurtası mumurtası?
Aliye ya.
Yumurtası yok, sütü var.
Yalnız şey nereye kadar yutmuş bakar mısın iğneyi?
Beş yaşındayım.
He? Bak iğne nerelere kadar gitmiş vallahi bak. Bir de küçücük iğne ya.
Poyraz'a dört yapmıştım.
Evet.
Hatırlıyor musun? Sen geldin mi oraya?
Vallahi.
Şu da balığın sütü. Balık erkekmiş bak.
Öyle mi?
Evet.
Ayşe beş yapan.
Balık erkek.
Bu da iğnesi.
Vallahi bravo. Tebrik ederim. O ne?
Bu da yağı.
Yağı mı?
Yağı.
Bakın yağı da çıkıyor. Yağından bir şey olur mu? Bir yumurta kırsak.
Yok.
Fatma'nın bayram falan.
Ha? Yağına.
on beş tane.
Boş bir şey zaten bu.
Değil mi?
Evet.
Şimdi bunun kanını iyi temizlemek gerekiyor değil mi?
Evet, bu çok önemli.
Yoksa ne yapar?
Balın tadını bozar.
Acılık verir değil mi?
Tabii acılık verir, balın tadını bozar. Çirkin bir görüntü olur. Orası pişmez çünkü kıpkırmızı.
Evet. Değil mi?
Evet. Kızlarını da alıyoruz.
Oo. Diyorlar ki o zarı almamak lazım diyorlar.
Kızları almadan temizleyemeyiz ki.
He?
Temizleyemeyiz.
Değil mi?
Tabii.
Oh, bir de fırçalıyorsun içini iyicene.
Tabii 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 tabii.
Allah, tebrik ederim seni. Sekiz buçuk kiloluk levrek nasıl ayıklandı?
Evet.
Ustasının elinde görün neler oluyor. Şuraları niye sarı bunun?
Bunun bunun asıl ismi sarıağız.
Buna... Ya değil mi?
Biz bu işe gençliğimizi feda ettik. Biz bu işe pazar biz bu işe biz bu işe geçen hafta pazartesi günü başlamadık.
Ha, hala tamam. Evet, saçlar bu vaziyette ama ne zaman başladınız?
Salı.
<laughs>
<laughs>
Pazartesi, salı başladık. İyi. Arafat'cığım hayırlı cumalar aynı zamanda.
Teşekkür ederim. Hayırlı cumalar.
Güllük, güllüğün, güllüğün gülü Arafat.
Allah herkesin gönlüne göre versin.
Evet efendim.
Ette Nusret, balıkta ben.
Öyle mi? Buna sen... Allah belanı versin.
Heyecanlanma. Heyecanlanma.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bunu sen nasıl yapıyorsun e, tuzu muzu atarken? Sen de böyle mi atıyorsun?
Yok, ben normal atıyorum.
Normal tuz atıyorsun.
Evet, iyi atarım ama.
İyi, <laughs> güzel. Bu arada demin telefonu düşürdük arkadaşlar. Hiç önemli değil, devam. <laughs>
Heyecandan.
Evet. Fileto bakın nasıl yapıyor bakın. Bakın bakın bakın. Şimdi bunun o kemiklerinden de canavar gibi şey çıkar herhalde. Bir çorba çıkar değil mi?
Tabii et. Çorba kafasından yapacağız. Kemikleri tekrar ızgara olacak.
Oo, süpermiş.
O çok efsane bir şey oluyor. Asıl lezzetleri kemikleri.
Neden sarıağız demişler? Bakın görüyor musunuz? Sarıağız. Evet.
Balığın bir parçası bu.
Oo, ayıklandı. Löp löp löp.
Fileto oldu. Evet.
Maşallah. Arafat'cığım bize zaman ayırdığın için teşekkür ederiz.
Ne demek? Her zaman gelin.
Her zaman bekliyorsun bizi biliyorum ama biz her zaman <laughs> gelemeyiz. Hürmetler sunuyorum Arafat.
Sektöre bir şeyler kattıysak ne mutlu bize.
Ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu.
Evet.